Bir at bunu neden yapar ve at sahibinin aklına atın yanına gitar getirmek nereden gelmiştir? Aklımızda deli sorular. Susamışsan ve kediysen suyu nasıl içtiğinin pek bir önemi olmuyor. Tabii kedi için. Bizim için var çünkü görüntüyü kullanabiliyoruz.
ويستعد ياسين للتسديد الآن، يا سلام.
Futbol ve denk gelişler. Çizgi filmler belki de gerçekten gerçekleri anlatıyordur. Tsubasa golü gibi mesela. Tabii bir de Simpsonlar var.
كرة لولبية. ويستعد ياسين للتسديد الآن، يا سلام.
هيا تقدم، أستطيع أن أصدها أيضا.
علي أن أسدد.
سيسددان كلاهما ومعا. كرة لولبية.
Korumayla görevliysen sadece canlarını değil, psikolojilerini de korumak zorundasın. Bunu köpek biliyor işte. Tabii bilmeyenler de var.
Arkadaşlar size yatın diye buraya yuva yaptık.
Kedilere gider en güzel evleri, minderleri, oyun alanlarını alırsınız ama onlar gider terlikte ayakkabıda uyur. Deli diyoruz ama belki de övmemiz lazım.
Bayılmış bunu.
Bu görüntüyü anlatmak için öyle beylik laflara gerek duymadık ki zaten ne gerek var, her şey ortada. Ayrıca çok yakışmış. Genetiğinde vardır ama nedense yapamazsın ve ortaya böyle komik görüntüler çıkar. İşte bu sana genetiğinin bir oyunudur.
Öyle her şeye burnunu sokmayacak, her şeyi merak etmeyeceksin işte. Sonra böyle oluyor.
No, no, no.